Herkese merhaba. Ben Bu Kız Çok Konuşuyor'un bu kızı Nur ve bugün benim de sıkıldığım, artık herkesin de sıkıldığını düşündüğüm bir konudan bahsedeceğiz. Motivasyon konuşmacıları. Geziyorsun Instagram'da, Reels'da, işte TikTok'ta keşfettesin. Sürekli birileri motivasyon satmaya çalışıyor. Ve bu motivasyonu satarken arkada o işte o havalı müzik falan oluyor. 4.30'da kalk, spor yap, şöyle yap, meditasyon yap falan. Bu konuda konuşacağız. Ben eminim ki artık çoğu insan farkına vardı bu motivasyon konuşmalarının ne kadar kısa süreli bir etkide bulunduğunu ama aynı zamanda bir de şey var. Bu konuşmaları yapan insanların hayatına bakıyorsun. Böyle görüntülerine bakıyorsun falan. Çünkü sana sporu öneriyor adam ama hiç görüntüsünde spor yapıp sağlıklı besleniyor gibi bir görüntü yok. Cildi falan sönük mesela. O anlamda söylüyorum yani. Neyse, benim bahsetmek istediğim bu konuda şöyle bir durum var. Motivasyon konuşmaları bazen iyi ve bu şey motivasyon konuşmalarından bahsetmiyorum. Bu bahsettiğim, işte az önce bahsettiğim podcast'teki o adamlar, Andrew Tate tarzı motivasyon konuşmalarından bahsetmiyorum ama hani böyle sizi bir şeye ateşleyen ve motive eden videolar ya da alıntılar vesaire. Bunlar çok aslında güzel şeyler iyiye kullanıldığı zaman. Ama motivasyon öyle bir şey ki bu metafor kendim de düşünmüş olabilirim. Birinden görüp kullanıyor da olabilirim. O yüzden çok özgünmüşçesine anlatmayacağım ama motivasyon gerçekten böyle bir çakmak ve sürdürülebilirlik, süreklilikte bir mum dememiz lazım. Ve motivasyon konuşmaları, motivasyonun kendisi bir şeye olan başlangıç arzunuzdur. Çünkü motivasyon diye bahsettiğimiz kavram aslında İngilizce'de hatta şöyle kullanılır, işte atıyorum biri birini öldürmüş, motivasyonu neydi diye sorulur ve bu o ateşleyen şeydir. Hani size o go moment'ını veren, harekete geç dedirten şey motivasyon. Ve mental olarak düşük olduğunuz zamanlarda, özellikle böyle yoğun bir döneminiz falansa kendinize vakit ayıramıyorsunuz. Sadece işiniz, okulunuz, onunla ilgilenmek zorunda olduğunuz bir dönem diyelim. Doğal olarak artık hepimiz günlük hayatımızda sosyal medyada fazlasıyla vakit geçiriyoruz. Ve maruz kaldığın şeyler eğer işte sabah 5'te kalkmıyorsan işte bir şeyler başarabileceğine inanma ya da atıyorum sıcak duş alıyorsan kötüsün. Bu tarz net çizgileri olan, harekete geç, şöyle yap, böyle yap diyen motivasyon konuşmaları mental olarak düşük olduğunuz zaman o kadar yoruyor ki insana. Gerçekten böyle gördüğüm an böyle çığlık atmak istiyorum. Yani hani herkes bir kere öncelikle şunda bence orta noktada buluşmamız lazım. Herkesin yolculuğu farklı. Senin 20 yaşında başardığın bir şeyi Başkası 25 yaşında başarabilir, başkası da 15 yaşında başarabilir. Ve bu demek değildir ki sen 15 yaşında başarandan daha az başarılısın, 25 yaşında başarandan daha çok başarılısın. Bu tamamen, yani bunu kıyaslama arzusu da diyemeyeceğim. Kıyaslama arzusundan gelen bir şey değil belki de ama özellikle bizim jenerasyonumuzda 20'li yaş sendromu her zaman var tabii ki. Ama özellikle bizim jenerasyonumuzda ve bizim ülkemizde diyeyim, bir geç kalmışlık hissiyatı var. Ben şu an 21 yaşındayım ve tüm arkadaşlarımda bir gelecek kaygısı, bir ne yapacağım düşüncesi etrafımızı sarmış bir şekilde. Ve bu zaten yeterince yorucu bir yükken aynı zamanda okulla uğraşıyorsun. Aynı zamanda özel hayatınla uğraşıyorsun. Çünkü hayat düz bir çizgi değil hiçbir zaman. Ve bütün bu uğraşları yaparken şöyle bir kafam dağılsın, şöyle bir 15 dakika boş vaktim var, şöyle 5 dakika Instagram'a gireyim diyorsun. Oradan sana bağırıyor arkada havalı bir müzikle, babasının parasıyla oturmuş bir çocuk oradan sana bağırıyor. Diyor ki sosyal medyayı kullanıyorsan şöylesin, uyanır uyanmaz meditasyon yapmıyorsan, ilk işin telefona bakmaksa ya da atıyorum 9'da işe gideceksen 6'da uyanmıyorsan, 5'te uyanmıyorsan, kendine vakit ayırmıyorsan zaten başarısızsın falan diye bağırıyor. Şimdi o 5 dakikalık molan ne oldu? Tamamen verimsiz, seni hayattan soğutan, canını sıkan bir molaya dönüştü. O yüzden demek istediğim şu ki motivasyon konuşmaları ya gerçekten bir lafa bakın, bir de söyleyene bakın. Öncelikle bunu söylemek istiyorum bu konuda. Çünkü genelde babalarının parasıyla teknoloji şirketi falan kurmuş çocuklar bunlar ve hani üstün olduklarını düşünüyorlar zaten. Ve hani çoğumuz için de şöyle bir durum var. Bu çocukların o bindiği arabalara rahat rahat binecek bir parayla doğmuyoruz çoğumuz. Hani öyle hemen altıma Lamborghini alayım falan, hani öyle bir şey yok. O yüzden zaten şeyi kabul etmek lazım. Sen onunla aynı yerde başlamıyorsun. Ve sen hayatına karşı sorumlulukları olan bir insansın. Bu sorumluluklar 9-5 çalışmaksa 9-5 çalışmaktır. Devam ettirmen gereken bir hayatın varsa sen bunun için çalıştığın için kendini kötü hissetmemelisin. Çünkü podcast'te sana diyorlar ki işini bırak, 9-5 işini bırak, yeterince cesur değilsin bırakmıyorsan ve kendi işini kur. Hemen 6-7 rakamlı sayılar kazan. Ya bırakamam ki. O insanın fatura ödemesi lazım. O insanın kira ödemesi lazım. O yüzden bu ne konuştuğunu bilmeyen insanları bir kere dinlemeyi bırakmamız lazım. Bu bensem bile, benim podcast'im bile olsa dinlemeyin. Eğer hoşunuza gitmiyorsa, sizin hayat çizginize, hayat yolunuza katkıda bulunmuyorsa. Hepimizin zamanlaması farklı.
Ve bu motivasyon konuşmaları asla işe yaramıyor. Yorucu oluyor. Eğer işe yarıyorsa, mesela işe yarayanını bulduk ama böyle onlar da genelde beni mesela motive eden şeyler şey gibi sözler atıyorum, hani bir sene sonra keşke bir sene önce başlasaydım dedirtme kendine, hani bugün başla gibi motivasyon sözleri falan bir tık harekete geçirebiliyor. Onun dışındakilerde genelde hani yani. Çünkü adam sana bağırıyor saat 5'te kalk, şöyle yap, böyle yap falan. Diyelim çok kötü oldun, depresyondasın artık, böyle hani dişini fırçalayacak halin yok falan. Çünkü mental sağlık böyle bir şey. Çok kötüsün, adam sana bağırıyor işte şöyle yap, böyle yap, böyle yapmazsan şöyle, şöyle yapmazsan böyle. Orada yatarken böyle izlerken o videoyu o kadar böyle kötü hissedersin ki. Zaten kötü hissediyorsun, yatıyorsun, diş fırçalamıyorsun, duş almıyorsun, ne bileyim sosyalleşmiyorsun falan, çok kötüsün. Oradan sana bağırıyor bilmişin biri. Aa şöyle yap, böyle yap, böyle yapma, böyle yapma, şöyle yapma. O zaman daha da yoruluyorsun. Hayallerimize ulaşmaktaki en önemli şey bu yüzden motivasyon değil. Motivasyonu bir kenara bırakıp bizim daha çok sürdürülebilir hedefler koymamız gerekir. Yani ben geçen senelerde kendime atıyorum. Hatta geçen seneden örnek vermeyeyim. Ben bildiğiniz bu seneden örnek vereyim. Kendime hedef koydum. Yoga üyeliği satın aldım ve dedim ki her gün yoga yapacağım. Ya sen hayatında yoga yapmamış insansın. Vücudun hiç esnek değil. Yani bir yoga session'ı yaptıktan sonraki gün vücudun böyle hamlamış, ağrıyor oluyordu. Sen böyle bir insansın, kendini tanımıyorsun. Neden her gün diye hedef koydun şimdi kendine? Ben her gün diye hedef koyduğum için şu anda sorun bakalım, haftada bir gün yoga yapıyor musundur? Yapmıyorum. Çünkü ben baştan kendime her gün diye koydum o hedefi. İnanılacak böyle sürdürülebilir bir hedef değil yani. Bunu kendin koyarken de bilmen gerekiyor. Değil, inanılır bir hedef değil, kabul edilebilir bir hedef değil. Çünkü sen hayatında yapmamışsın. Şimdi eğer ben zamanında buna niyet ettiğim zaman deseydim ki kendime, Nur haftada bir gün yoga yapacaksın. Haftada bir gün yogaya başlıyorsun. Sonrasında canın isterse arttırırsın. Bunu yapmış olsaydım şimdiye kadar haftada 2 güne çok rahat çıkmıştı. Haftada 3 güne çok rahat çıkmıştı. Ve bu haftada 1-2 artması göze küçük gelse de ayda 4 kere yoga yapacağına 12 kere yoga yapmak vardır. Mesela. Yoga tamamen metafor. Genelde bu arada benim anlattığım şeyleri podcast'te metafor olarak alın. Çok üstüne durmayın yani kişisel olaylarımın. Okey? Çünkü yani neden durasınız üstünde? Sadece metafor olarak söylüyorum. Bunu yogayı başka bir şeyde ders çalışmaya da uygulayabilirsiniz. Ne bileyim. Spor yapmaya, başka bir şeylere, beslenmeye. Bunları uygulayabilirsiniz yani. Bunlar hep metafor. Öyle çok da ciddiye almayın yani benim podcast'imi. En fazla da bu arada bence bilmiyorum benimle mi alakalı, benim karşılaştığım sosyal medyadaki şeylerle mi alakalı ama bilmiyorum. En çok sıkıntı yaratan şey bu sürdürülebilirlik konusunda bence beslenmedir bu arada. Ben ne zaman çok sağlıklı besleneceğim kararı alsam ekstrem hedefler koyuyorum kendime. Diyorum ki bir daha asla cips yemeyeceğim.
Gerçi cips o kadar sevmem de. Bir daha asla tatlı yemeyeceğim. Tatlıya bayılırım. İşte bir daha kahvaltıda işte ağır şeyler yemeyeceğim. Akşam yemeğimi salata yapacağım artık falan diye böyle kendime ekstrem çizgiler koyuyorum. Sonra hayat bu. Arkadaşlarınla buluşuyorsun. Diyorlar ki işte hani tatlı yapalım bugün. Şöyle işte yemek yiyelim bugün falan. Bu sefer şöyle bir dengesizlik oluşuyor. O tatlıyı yiyorum ve o tatlıyı yediğim için sanki böyle tüm o inşa ettiğim o Lego kulesi gibi düşünün. Sanki onların hepsi yıkılıyor ve yediğim tatlıdan sonra sağlıksız yemeye devam ediyorum. Şimdi sürdürülebilir bir beslenme tarzını kafamda kabul ettirebilmiş olsaydım kendime ve yemekle arası sağlıklı olan bir insan olsaydım diyebilirdim ki tamam, hani bu çok doğal. Sonuçta arkadaşlarınla görüştün, yemek yedin, tatlı yedin, tamam. Akşam da salatanı ye ya da işte atıyorum sebze yemeğini ye. Biraz daha sağlıklı ye. Yok, akşam illa sağlıksız bir şeyle devam ediyorsun. Ediyorum daha doğrusu. Yani o yüzden sürdürülebilirliği anlamak, benimsemek bizi bir hedefe en hızlı ulaştıracak şeydir. Çünkü motivasyon çok hızlı görünen bir şey. Böyle sanki seni A noktasından B noktasına böyle sanki bir haftada taşıyacakmış gibi inanıyorsun ona. Oysa ki bir hedefe ulaşmak bu sene anladım ki onu rutine bindirmekten geçiyor. Eğer rutininize eklemezseniz başarmak istediğiniz bir şeyi, hedefinizi, o zaman bir tık daha zor oluyor. Günlük hayatınızda her gün olmasın belki, tamam, ama bir hedefin varsa ve ona gerçekten ulaşmak istiyorsan bunu motivasyonunu har ateşiyle değil de o mumun sakin sakin ama sürekli yanan ateşiyle ulaşman gerekir gibi geliyor. Çünkü kendi deneyimlerimden düşünüyorum. Özellikle sınav senesinde YKS'de bir tane kanal vardı, şimdi hatırlamıyorum. İşte haftalık motivasyon videoları falan paylaşıyordu. Ben de gerçekten motive ediyordu o haftalık motivasyon şeyleri. Ama o motivasyon gerçekten salı gününün akşamına kalmıyordu. Pazartesi günü süper geçiyordu. Salı günü fena değil falan. Ama salı gününün akşamında böyle kendimi yarının, yani bir sonraki günün planını yapacak kadar bile motive hissetmiyordum. Çünkü pazartesi ve salı kendimi yordum. Anladın mı? Belli bir program yaptım. Türkçeden şu kadar, matematikten şu kadar, o falan. Bir dil denemesi değil, iki dil denemesi çözeceğim falan derken kendini tükettin. Yani kendini burnout ettin tamamen. Çarşambaya nasıl enerji kalsın? Sen şimdi bunu yaparak pazartesi ve salı günü yaptığın tüm şeyler, az az yapsaydın pazartesi ve salı günü tüm hafta boyunca daha çok şey yapmış olacak. Artık haftanın 5 günü çöpe atmış oldun. Yani bunu hayatımıza nasıl uygularız? Mesela benim için içerik üretmek, sürekliliği sağlaması çok zor bir şey oldu başta. Çünkü video atıyordum, 100 izleniyordu, 200 izleniyordu. 2 hafta video atmıyordum. Moralim bozuluyordu. İşte video atıyorum, işte yorum geliyor. Şöyle yapmışsınız, böyle yapmışsınız.
Şu yanlış, bu yanlış. Bu o kadar böyle bozuyordu ki beni. Bir ay daha video atmıyordum. Sonra geçen sene bende bir şey oldu. Dedim ki hani bu düzeni değiştireceğim. Çünkü içerik üretmeyi çok seviyorum. Ve her zaman anlatacak bir şeylerim olduğuna inanmışımdır ben. Her zaman konuşmayı çok sevdim. Her zaman iletişimi çok sevdim. Her zaman dışa dönük bir insan oldum. Ve bunu insanlarla paylaşmak istiyorum. Bu da şunun için değil. Benim söyleyeceklerim çok değerli. Ben filozofum değil. Sadece iletişimi çok seviyorum ve bunu paylaşmayı seviyorum. Bunu üretmeyi seviyorum. Bu işin video kısmını seviyorum. Edit kısmını seviyorum. Görsel efektini seviyorum. Her şeyini seviyorum yani. Bunu neden yapmayayım? Ve bunu yaparken sevmemi destekleyecek olan şey alacağım izlenmeler, beğenmeler. Ama buna ulaşmam, yani benim insanlara ulaşmam ayda yılda bir attığım bir video ile mümkün olacak bir şey değil. O yüzden kafamda o çakan şimşek beni her hafta video hazırlamaya itti. Ve uzun bir süre her hafta video hazırladım. Yaklaşık 2-2,5 ay. Ve yapabildiğimi gördüm. En önemlisi bu. Sürdürülebilir olabileceğimi gördüm. Videomu beğenmesem de çok çalıştım, düzgün editledim, bir şeyler yaptım ama paylaştım. O hafta video paylaştım. Sadece işte geçtiğimiz Ramazan ayında birazcık mola vermiştim. Çünkü mental olarak yorulmuştum. Gerçekten emek verdiğin bir şeyin karşılığını almamak en büyük demotivasyon. Yani en böyle demotive edici şeylerden biri. O yüzden birazcık mental olarak çökmüştüm. Dedim ki hazır Ramazan geldi zaten, oruç tutacağım. Hani oruç tutarken de çok fazla video çekmek yani benim açımdan mümkün olmadı açıkçası. Dedim ki tamam, kendime bir haftalık bir mental, pardon bir aylık bir mental ara vereceğim. Ve bu mental aradan sonra şu anda çok iyi gidiyorum. Nazar değdirmeyeyim kendime. Haftada yani 2 videoya çıkarttım. Gerçekten bir podcast bölümü yayınlıyorum, bir vlog yayınlıyorum. Haftada 2 videoya çıkarttım. Ve bu tamamen kendime verdiğim o mental aradan kaynaklı. Eğer o mental arayı vermeseydim şu anda haftada bir videoyu bile çıkartamıyor durumda olacaktım. Diyeceğim o ki motivasyon sizi ileriye götürmeyecektir. Sürdürülebilirlikte de şöyle bir şey var. İşte sürdürülebilirlik diyorum ya ben mesela paylaşmaya başladım, şöyle yaptım, böyle yaptım. Bu sürdürülebilirlik de oldukça zor bir şey. Gerçekten kendi sınırlarınızı zorlamanızı gerektiriyor bazen. Ama sürdürülebilir olduğunuz zaman kendinize bunu yapabilirimi kanıtladığınız için yorulduğunuz zaman mental bir ara vermekte hiç problem yok bence. Hani diyorlar ya, bir gün bile beklemeyeceksin, bir gün bile geç kalmayacaksın. Yo, ben hayır, bugün iyi hissetmiyorum demek ki. Bugün yapmayacağım ya, bugün de kendimi geliştirmeyeceğim. Ya da bu ay kendimi geliştirmekle kafayı bozmayacağım. Bu ay dinleneceğim ya. Çünkü biz insanız ya, robot değiliz ya, kendini geliştirme makineleri değiliz ya. Biraz da belki kendimi böyle tutmak istiyorum. Olduğum seviyede kalmak istiyorum. Belki çok da gelişmek istemiyorum bu ay. Öyle bir gücüm yok belki. Ve bence bu çok okey bir durum. Gerçekten bir insanın sadece yaşamak istemesi çok normal. Bazen gerçekten sadece yaşamak istiyorsun. İleri gitmek de istemiyorsun, geri gitmek de istemiyorsun. Bazen sadece o iş okul rutinine devam edip Akşam evinde gerekirse televizyonu izleyip sadece yaşamak istiyorsun ya. Bence bundan daha böyle insani bir şey yok. Üstelik çok tatlı bir düşünce. Ve bu düşünce bence insanı daha çok gelişmeye yöneltiyor. Çünkü o mental arayı verdikten sonra diyorsun ki evet, şu anda dinlendim ve güçlüyüm ve kendime yeni bir şeyler katmak istiyorum. Sonunda bunu demesen de olur ama muhtemelen bunu dersin gerçekten. Peki motivasyon kötü bir şey midir? Bence hayır. Çünkü motivasyonu doğru kullanmayı bilmen lazım. Mental olarak iyisin. Yeni bir şeyler başarmak istiyorsun ve karar vereceksin. Bu motivasyonun vereceği şeyle, o azimle birinden duyduğun güzel bir söz olabilir. Ya da izlediğin o videolar bile olabilir. Ama o motivasyon seni harekete geçirdiği zaman yapman gereken şey önüne bir harita çizmek bence. Gerekli adımları kağıt üstüne dökmek, gerçekçi bir hedef belirlemek, bir liste yapmak, bu hedefe ulaşmak için ne yapmam gerekiyor ve bu listeyi yapılabilir bir şekilde kılmak. Atıyorum ben kendime hiçbir zaman bir günde 2 video editleyeceksin ya da bir günde 2 video çekeceksin kıstasını sağlayamam. Hedefini koyamam. Çünkü neden çekemem? Her gün 2 video çekemem. Şartlarımı çok zorlasam bile günde bir videoyu bile çekemem. Çünkü zor yani. Çeker misin? Çekersin zorlasan ama bu bir hafta gider. Bir ay gitmez ki. Neyse, gerçekçi adımları yazdıktan sonra o hedefin altına ve o adımları günlük küçük küçük uygulamaya başladıktan sonra günde böyle çok böyle bir adım bile atsanız bir haftanın sonunda o 7 adım olacak hedefe doğru. O yüzden motivasyon ve sürdürülebilirliği bir arada kullanmayı öğrenmemiz lazım. Bu arada benim burada konuştuklarım ben kendime de tavsiye veriyorum yani. Hani şey gibi de gelmek istemiyorum kulağa. Ay sanki her hedefine ulaşıyor mu ki acaba da bize böyle önerilerde bulunuyor. Hayır, tabii ki hayır. Yani ben de aynı şekildeyim, aynı gemideyim. Ben kendime de tavsiye veriyorum bu podcast'te. Yani onu da göz ardı etmeyelim. Öyle çok go get your life together vibe'ında bir insan <laughs> değilim şu anda. Sadece önerilerimi paylaşıyorum. Kendime de öneririm yani. Neyse, hedefimize yaklaşmamız için bu ikisini bir arada kullanmayı öğrenmemiz lazım. Motivasyon konuşmaları yorucudur. Sürdürülebilirlik iyidir. Her gün bir öğününüz sağlıklı bile olsa hafta sonunda bu 7 öğün sağlıklı demek. Ay sonunda 28 öğünü sağlıklı geçirmişsiniz demek. Bakın yani ufak bir değişiklik uzun vadede ne kadar fark ettirecek bunu görmek de motive edebilir. O sürdürülebilirliği tutmak için. Motivasyon hedefe ulaşmak için başlangıçta gerekli ama süreklilik, sürdürülebilirlik hedefe ulaşmak için gereken zaman ve eforu yaratmak için geçerli. Gerekli, pardon. Aynı zamanda ters bir etki de var. Süreklilik motivasyonu sürdürmek için önemli ve düzenli olarak bir şeyleri sürdürdüğünüzde, yaptığınızda o ufak ufak sonuçları görmek de Motivasyonunuzu arttırır. Böyle bir döngüye girersin. Hedefe yaklaştığını gördükçe sürdürülebilirlik artıyor. Hedefe yaklaştığını gördükçe sürdürülebilirlik artıyor. Bir bakmışsın bir sene sonrasında günde 5 sayfa kitap okuyorken bir sene sonrasında bir bakmışsın günde 100 sayfa kitap okuyabiliyor hale gelmişsin gibi. Ufak ufak örnekler. Evet, ben yine fazla uzatmadan bu podcast bölümünün de sonuna geldiğimizi söyleyeyim. Çok çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Öncelikle YouTube'da yayınlanıyor artık podcastlerim. Bir gün boyunca YouTube'da durduktan sonra Spotify ve Apple Podcast'e yüklüyorum. Ve bunun tamamen amacı, çok üzgünüm ama YouTube'da o izlenmeyi görmeye ihtiyacım var. Gerçekten motive olmak için. Çünkü video olarak da editlediğim için buna gerçekten dediğim gibi ihtiyacım var. Ama şöyle bir şey oldu. Bir mail geldi bana Apple Podcasts bilmem ne ekibinden. Podcast'im öyle çok çok fazla astronomik rakamlarda dinlenmedi ama Apple Podcast'te Türkiye'de 18. sıraya girmiş. O yüzden çok mutlu oldum yani. Ve bu da mesela bakın motivasyon oldu yani. Neyse. O yüzden çok teşekkür ederim. Podcast yapmayı ben çok sevdim. Her ne kadar bazen sonradan editlerken kendime kızsam da şurada niye bunu demedim, burada niye bunu demedin diye. Bunu da söylemiş olayım sonunda. Ben de insanım. Ben de bir şeyleri yanlış söyleyebilirim ya da o an söylemek istediğimi doğru söyleyemeyebilirim. Hani her şeyi burada kalıp olarak bakmayın benim söylediklerime. Değişken fikirler yani. O yüzden lütfen YouTube'dan izleyenler abone olup beğenmeyi lütfen lütfen unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlara bayılıyorum. Spotify'dan ve Apple Podcast'ten dinleyenler, siz de dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer podcast'im hakkında bir sorunuz, podcast'te konuşmamı istediğiniz bir konu, herhangi bir öneriniz, herhangi bir şikayetiniz varsa beni sosyal medya hesaplarımdan, Instagram'da kişisel hesabım Larjun, Nurçal'ın tersi. Larjun olarak bulabilirsiniz kişisel hesabım. Takip etmek isterseniz YouTube'da Nur Çal. Instagram'da aynı zamanda Bu Kız Çok Konuşuyor diye bir hesabım var. Orada podcast için öne çıkardığım bir hikaye var. Oradan cevap verebilirsiniz isterseniz. O hesapta da sevdiğim, beğendiğim dizi, film, müzik, pop kültür şeyleri paylaşıyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Bu bölüm bu kadar da. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz, izlediğiniz için, vakit ayırdığınız için. Bir sonraki haftada görüşmek üzere.